Şimdi sevgili izleyenlerim, biz Masat'a neye geldik? Kavurma üstünde. Aşçı başımız kim?
Burada diye ayakta da.
Beraberiz. Sıkıntı yok.
Ha.
Bak orada da var işte.
Ya bir görünüşten sen olduğun belli.
Ya sıkıntı yok.
İyi de şu kepçe senin elinde niye değil ondan sordum.
Allah razı olsun. İşte yardımlaşarak da abi.
Yardımlaşarak he.
Abi canım.
Şimdi bakalım tuzu nasıl kardeş?
Abi.
Güzel abi.
Buna bak.
Silahları ne?
Çok güzel tuzu var.
Güzel mi?
Yediğiniz zaman lezzetini göresiniz.
Göreceğiz.
Ha, Allah nasip eder.
Vay maşallah subhanallah. Sevgili Bayburtlular. Kavurma Bayburt'un olmazsa olmazıdır. Yanında pilavımız da var.
Abi bulgur pilavımız var.
Var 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 var.
Pilavsız olmaz. Açmam ustam hele.
İşte o ne şimdi açamıyoruz.
Açamıyoruz.
O bu şey var ya, bez var ya üzerinde.
Sırrı var.
Ya ben niye
Tabi o
Ne zaman
açarım kardeş? Niye
ya o bezi
açacağız?
açarım ya? Ben açarım baba ya.
kaldır ya o bezi kaldırdın mı? Bak işte.
Kaldırma ya dur.
Duramıyor ki.
Yok olmaz.
Kalsın
Duramıyor ki işte.
Ya olmaz ört.
Kapat.
Olmaz ustanın işine karışma.
Bezi kapat. Kapat bezi kapat.
Sen geç bana hele bir türkü söyle bana sen hele.
Hangisini baba?
Ya bu çok yalan
Hangi türkü?
Hele geç bana oraya sen. Anlaşıldı.
Tamam tamam geç.
Sen geç bana rahat durmadın sen.
Önce buzun başla.
Oturmuş lavaşların başına.
Hadi baba ben ben de Türk çalayım.
Otur bana hele. Otur, otur, otur. Otur bana sen.
Söyle ya adam adam vallahi söyleyeceğim ben.
Otur bana sen. Kardeş cezalandırdık. Usta açma dedi, açtı.
Açmadı. Hak etti o, duymadı.
Aynen.
En, bak şimdi.
O cezayı hak etti.
O cezayı hak etti.
En ucuzu bu olur. Yoksa ağır olacak bu iş.
O cezayı hak etti.
Yoksa ağır olacak öyle.
Ağır olacak.
Haydi abi ekmeği bitir bana ağzından.
O da da bana ağır. Hak verirse.
Başımın üstünde cezam mezan neyse kardeş başımın üstünde.
Türkü söyleyeceksin.
Vallahi.
Hadi lokmanı ye bakalım şimdi sen.
Hacı baba bilmirəm dedim mi Allah'ını bilmirəm. Desin ne şimdi söylerdi ben hemen on tane söyleyeyim.
Bir şey duymadık yani.
Ben açık
Ulan hele bunun boynunu bıçağa sürmesi.
Neyse.
Ama kavurma diye yapın.
Oo yapılmış kavurma sen.
Nerede?
He pilav da, pilav da diyeyim yaparsın öyle.
Tamam onun cezası belli. Onda kavurma çok yassını o yedirecek o da da.
Oraya kavurma al gel.
Ha, o diye kavurma kavurma.
O diye kavurma getir yiyeceğiz kardeş.
Allah nasip ederse on gün sonra keseceğim söz. <laughs>
<laughs> Hafiz, Hafiz gördün nasıl sıyırdı işi.
O, onda var, onda var. O, onda var, kavurma işi var onda.
İşi sıyırdı.
Onda var.
Kardeş, ya hoca. Vallahi dün bu zaman deseydiniz Allah bir açılmamış şeyler vardı getirirdi.
Vallahi ondan bundan bulursan biz her gün gelemez buraya.
Ama şimdi desen ki var mı yok.
Yani sen var var orada başka yerde vardır. Şudur vardır.
Vallahi.
Bahattin abi şimdi şöyle yapalım. Onun cezasını bu Hafiz bir beytinden bağlasın bize.
Yine oraya mı vurdu işi?
Aha Allah razı olsun.
Aynen öyle olsun.
Vallahi,
Kurban
Ben, ben de
vallahi helal olsun sana aşçı başı.
Şöyle bir bir kuple.
Bir duble dinleyek.
Aynen bir kuple.
Az önce dışarıdaki bizim şairimiz neredeydi kaldı?
Hadi ya hoca. O bakkalda kal.
o şair kim ya?
Bakkalda mı kaldı? Az önce söylettik ya türküyü.
Selim abi mi?
Onu da buraya alalım.
O, o da buraya gelsin, o gelmiş. Ha buraya geldi, oraya mı geçti? Selim abi de türkü söyle, onu diyordu.
Yok geçme.
Ya onu bir al da gel.
He olsun gelsin, o da
Güzel söyle.
Onu bir al da gel.
gelsin.
Ya kalpayı mı diyorsun?
Şimdi arkadaşlar, Masat'ta, Masat'ta ustanın işine karışmayı ben çok fazla gördüm. Çok fazla karışıyor ustanın işine. Kavurmada bir sakatlık, pilavda bir sakatlık olursa yeni cezalar var. Şimdi ben çevireyim. Hele gelmem ama karşıya geçmem sen şimdi. Geç av karşıya.
Buyurun efendi.
Şimdi kardeş, usta dedi ki pilavın ağzını açma. Sen açtın.
Açarsan ne olur?
Ha, şimdi onun bir cezası var.
Kendine güvenir Bahattin abi.
Onun bir cezai müeyyidesi var.
Abi, ustaya soracağım.
Usta gel buraya. Gel buraya.
Açarsa ne olur?
Kendine çok güvenir.
Şimdi önce ne olur açma dedi. Niye karıştın ustanın işine?
Açarsa ne olur?
Dur şimdi. Ustanın işine niye karıştın? Ne cesaretle onu bir. Usta ne olur açarsa.
Abi cezası hakim kurulur. Hakim savcı kurulur. Cezasını veririz.
Bunun cezası kavurmanın ne olur?
O da yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz kavurmaya bağlanır.
Peki kardeş. Heh.
Yani hakimden değil.
Kavurmaya mı bağlayak buna?
Kavurmaya bağlanır.
Kavurmacı olduğu için
Kavurma.
Kavurmacı mıdır bu?
Evet.
Yok.
evet.
Kasap.
İstanbul'un, Ankara'nın, vallahi
Kasap. Ama.
En az beş
biz
Sonra kardeş
yüz kilo, beş altı yüz kilo şey sattı, kavurma sattı.
ne diyeceğim? Kavurma ustası.
Bana bak.
kavurma ustası.
Kavurma ustası.
Bunun
Sen bir ton ya.
Ha.
üstüne avun ile görmesine bak, bak bunun üstüne kavurma yapan adam yok.
Bir ton, bir ton.
Şimdi bunu böyle görme derken nasıl görmüyor ki yani?
Ee, yani öyle de öyle yani öyle diyorum dağ, dağ gibi neleri devirir bir gün bir gün
Ya, Cele cüre. Cele cüre.
Meydan açıldığı zaman bana sonra az beni de meydan açıldığı zaman hesaplı bir iğne.
sonra bir gün
Buna on kilo kavurma yolluyor.
on kilo on bin lira ne diyeceğim ben ne?
Yok bedava.
Ya bedava değil bak.
Bak, Bahattin abi, kavurma bedavaya geldi.
Bedava.
Senin kavurma çıktı.
Ona göre ayağını dengelmeye başladı.
Başladı.
Heh.
Kavurma nereye gelecek on kilo?
Ama bu yardımcı olacak almamıza.
Onu yapacak. Onu yapacak.
Ha ben yardımcı olacağım pazarda.
Ama
O bu rüşvet olur, o olmaz.
yok.
Oo.
Yok.
Miyancılık yapıyorlar ya, miyancılık yap.
Tamam, miyançılık yapacağım kardeş.
Yok, patlatmıyor.
on kilo kavurma yollayacaksın.
He, he, he.
He. Kavurmayı buraya getireceğiz, hep beraber yiyeceğiz, yiyip güleceğiz.
Burada.
Tabii, ben istemiyorum.
Tamam, ona da hemen.
Odayı açacağız, Hafiz burada.
Vallahi bunlar çok mert dedi. Bak.
Şimdi bunu ben kavurmadan doyumla tüm bu iş olayım.
Bak sen bunu bak biraz sonra sen vallahi bir iki tabak bulursun.
Vallahi.
Biraz açık dur.
Mümkün değil.
Bir saat on ikiye kadar.
Çok.
O zaman, o zaman kardeş bak şimdi. Sen benim o, dur şimdi dur. Sen, kameradan bu yana gel.
Aha.
Ben sen, ben on kilo kavurmamı alırım. Yiyeceğim.
Ama mal alacağım şuna.
Alacağız ya, tamam alacağız.
Tamam.
Gel buraya hele gelin. Hafiz sen de gel.
Kameramız.
Tamam alacağız kameranın karşısına.
He. Ya inşallah.
Şimdi onu yapacağız. Hafiz onu hatırlat.
O tamam o kavurmacı geldi mi bu?
Ya hacı.
O, o, o tamam da kavurmayı göreceğiz.
O böyle akşam Mutlaka.
Gelecek kavurma. Geç bak kardeş, Hafiz geç yanına.
Merhaba, programımız başlıyor kadar.
Programımız başlasın.
Ben burada bir kapat bak.
Şimdi gideceğiz, hemen gideceğiz. Kavurma.
Abi iki tane daha kapat kardeş, on kilo kavurma kapatırlar da. İşte ne sen kardeş?
on kilo kavurmayı kapattık. Şimdi sen <laughs> gel bu tarafa. Nereye gidiyorsun? Geç oraya.
Sen mikrofonu kapatma da.
Şimdi geç. Geç ama şimdi.
Kapat kardeş, kapat. Sen bunu
Hafiz mikrofon sana emanet. Ha. Şimdi ben geçip kameramın arkasına.
Geç baba.
Hacı abi, ilahi mi söyle, türkü mü söyle? İlahi mi olur?
Şimdi, şimdi biraz daha bu tarafa. O şimdi benim biraz kameramız kesiyor.
Ee,
Ben şey edeyim, sen, önde, sen ilahi söyle.
Ya o.
Hadi kardeş kapat. Sen kapat.
Burayı kapatabilir miyiz?
İlahi söyle. Tamam. Yok, ben kapat bırak sen.
Lambayı kapatsak.
bunda merhaba.
Yok burayı kapat.
Bu tarafı.
Burayı aç, burayı kapat.
Buyur baba, orayı kapat burayı.
Ha tamam.
Ama.
Şimdi böyle oldu. Heh. Şimdi kameramı da ayarlayayım. Kardeş. He. Ee, ustam sen, siz görünmüyor, sen görünmüyorsun sadece. Sen de yani hafizin arkasına doğru geç. Ya da oraya sıkış.
Aa yok yok.
Ha.
Ha.
Sen de geç hafizin arkasına.
Yok, sen kavurma diyeceksin. Gel, gel.
Geç, geç, geç. Sen de geç.
Yok kavurmacı kavurmacı.
Sen de sofraya ama biz oraya gel.
Geçin, geçin, geçin.
Hadi abi.
Sen de geç hafizin arkasına gir.
Buraya, buraya gel.
Hafizin arkasına gir. Sizin iki, iki türkücü yan yana gelin.
Türkücü mi türkü mü söyle, ilahi mi değil de burada camiyi.
He?
Cuma.
Ya türkü.
Ben bir türkü söyleyeyim de peşine ilahi kapatsın.
Ya türkü de söyle ilahi de. Ya buradayız.
Ha kardeş, gel.
Ya
Camın içinde neymiş abi?
Tamam sen ne, ne söyle, ne?
He?
İlahi söyle.
Tamam ver önce ondan başlayalım.
Camın içinde ne?
Kardeş bura.
Ya keşke sen söyleydin az önce.
Hadi gözlerim o meşede söyle,
Söyle, söyle.
Bu abi onu dışarıda söyledi şimdi.
söyle bak. Ya bu gene de burada kapat.
Yok dışarıda söylerdi olmaz olmaz.
Daha burada olmuyor.
İçeride söylerdik onu.
O zaman başka bir tane söyle.
Dişe Ne?
Dur.
Bak ver bana, onu ver bir de bana ver. Ha şimdi sen
Bir durun şimdi, bir durun az bir durun. Mikrofon sende mi kardeş? Mikrofonun yakın tut.
Ben de abicim ben de.
Şimdi kayıttayız.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar Masat'ın efendim kavurmamız pişti sayılır. Pilavımız da tamam sayılır. Sağ olsun pilavın sayesinde on kilo kavurmayı da güzel kurtardık.
He baba he.
Onu garanti mi?
Kavurmacı karşıda.
Onu garanti.
Şimdi şimdi kardeş masatlar şöyle bir araya toplandık. Biraz sonra odada gideceğiz deyip gülüp eğleneceğiz. Ama burada iki tane sesi güzel kardeşim var. Ee, bizim aşçıbaşımız da onlardan bir tane e, türkü ve ilahi alacağız. Bir türkü, bir ilahi.
Eyvallah.
Şimdi benim kardeşimden önce bir türkümüzü alalım.
Alalım.
Eyvallah.
Buyur. Mikrofonu yakın tut.
Yüce dağ başının bir yanı yoldur, bir yanı yoldur. O yarın yanağı kırmızı güldür, sanki kan damlamış aka karın üstüne. Derin derelerin ince dumanı, ince dumanı. Yardan ümit vardır, kesmem gümanı. İkimizin gün görecek zamanı. Vurdu zalim felek, haka ayırdı bizi. Susuz derelerde ağaç biter mi? Ağaç biter mi? Oğulsuz ocaklarda duman tüter mi? Buyur hadi.
Vay canın yemişim kardeş.
Ay teşekkür.
Evet, ilahiye geçebiliriz. Tamam. Buyur.
Türkçe dediğin ilahi daha. Kendimize tuttu Türkçe.
Yok yok.
Sen bir de ilahi, sen de ilahiyi söyle.
Ezelden gönlüm yaralı, gönlümün bahtı karalı. Ezelden gönlüm yaralı, gönlümün bahtı karalı. Yine büründüm siyaha, dokunmayın yara benim. Yine büründüm siyaha, dokunmayın yara benim. Yara benim, yara benim, şu kanayan yara benim. Yara benim, yara benim, şu kanayan yara benim. Varsın Mevla'nın uğruna, çürüyüp gitsin bedenim. Varsın Mevla'nın uğruna, çürüyüp gitsin bedenim. Ağlar sızlarım kime ne, şükrettim derdi verene. Ağlar sızlarım kime ne, şükrettim derdi verene. Yaram deşilir her sene, dokunmayın yara benim. Yaram deşilir her sene, dokunmayın yara benim.
Kişi baş bana kardeş kavurmayı.
Şimdi, şimdi, şimdi kavurma aslında tabii canım.
Beğendin mi sen? Sen şimdi beğendin mi? He. Tabii diyor.
Kavurması da bundan olmuyor. Kavurma mal etinden olur.
Nasıl?
Mal etinden, etten yani bu kuzu eti yani bu tabii.
Bu ne eti? Kuzu eti.
Yani bundan kavurma olmaz ama böyle sulu bir şey olur. Ama kavur yok, sen kavurmaya geleceksen Alda cezalandırdığımız adam var ya, ona geleceksen bak kavurmayı göreceksin.
Bana sorarsan kuzu eti daha güzel olur. Diş yok. Göreceğiz. O on kilo kavurma daha duruyor. Hele aç bana pilavı.
O cepte, o cepte, o cepte.
Pilavı aç. Hele bir karıştır.
O on kilo kavurma cepte.
Hele görmeyle olmaz. Oo, oh, oh.
Buna bak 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 bak. Bu üstünde.
Bak. Ne üstünde?
Bu üstünde bu.
Buğu üstünde. Kardeş buğu üstündeymiş.
Param olsa ben de yiyeceğim ha şundan.
Parası olsa o da yiyeceğiymiş. Ya bizden. Bizden olsun kardeş. Bizden olsun. Tamam. Evet sevgili izleyenler, söylediğim gibi. Hatımı yaptı. Cüzü okumuşlar. Biz ne yaptık? Biz beleşe konduk. Hatımın duasına geldik. Biz onlara ortak olduk. Allah razı olsun. İyi ki cüzü okumuşlar. Biz de hatıma ne yaptık? Ellerimizi açtık. Hoca dua etti. Bize de geldi bir şeyler. İnşallah. Ee, afiyet olsun herkese. Evet. Biz buradan çekim yapamayacağız galiba.
Sevgili izleyenlerim. Evet. Masat köyümüzde hatım yapıldı. Hatım duasını aldık ve kavurmanın başına geçtik. Şimdi de ustanın durumunu ölçeceğiz. Bakalım hele kavurmayı nasıl yapmış? Becerebildi, beceremedi. Pilava bakacağız. Ha, pilava el vurdurmadı bana. Üst, üstünü de açtırmadı dedi. Açıldı mı tılsımı kaçar dedi. Şimdi bakacağız. Bakalım pilav, pilav nasıl olmuş? E bile ben sizi e, millette baş başa bırakıp ben kavurmaya bir bakayım hele. Kardeş. Ha çevirin bak ustam. Ustam hele bir sana doğru bir gelin.